Benim ortağım. Bu da benim ortağım.
Merhabalar, ben diş hekimi Mete Algen, Konya Diş Hekimleri Odası Başkanı. Öncelikle devletimize, milletimize geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Çok büyük bir felaket atlattık ama inanıyorum ki devlet ve millet olarak bu felaketin altından kalkacağız. Hep beraber el ele vererek birlikte bu felaketin altından kalkmayı ümit ediyorum. Biz de Konya Diş Hekimleri Odası olarak ve Türk Diş Hekimleri Birliği olarak başından beri aktif çalışma içerisindeyiz. Bölgede diğer bölgelerden arkadaşlarla beraber ne yapabiliriz, nasıl hizmet verebiliriz, nasıl oradaki vatandaşlarımıza dokunabiliriz, onun düşüncesinde, derdindeyiz. Onun için Konya Diş Hekimleri Odası olarak Büyükşehir Belediyesi ile görüştük ve bu otobüsü bize tahsis etti. Biz de Konya Diş Hekimleri ile birlikte diş depolarımızla, dental sektörle beraber bu otobüsün içini donataraktan inşallah deprem bölgesinde hizmet vermeye devam edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi sıfır bir diş ünitemiz var. Gördüğünüz kolilerin içerisinde de acil hizmeti verebilecek şekilde özellikle oradaki vatandaşlarımızın acil diş çekimleri ve diş ağrısını kesmek için, yani bildiğimiz bir şekilde kanal tedavisi ve dolgu yapabilmek için gerekli olan tüm malzemeler mevcuttur. Buradan haftada bir değişerekten ikişer diş hekimi olarak orada hizmet vereceğiz. Gerek Konya'dan diş hekimleri, gerek diğer illerden diş hekimleri, özellikle Aksaray ve Karaman'dan da çok fazla bu hizmeti vermek için talep eden diş hekimlerimiz var. Ayrıca devletten de destek olarak bu hizmeti vermeye devam edeceğiz. Ne zaman ki oradaki işimiz biter, oradaki dental sektör ayaklanır, bu otobüsün misyonu orada tamamlanırsa biz de o zaman geri dönmeyi planlıyoruz.
Vallahi gezdik beraber. Ben kliniğimiz olmayan şeyleri ne aldık yani?